Bizim için çok önemli bir galibiyetti. Ee, takımımız bence zor bir fikstürde, çok zor deplasmanlardan başarıyla döndü. Kaybettiğimiz puanlar oldu bazı deplasmanlarda ama e, oynadığımız takımların e, gücünün yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Fikstür avantajımız olduğunu düşünüyorum. E, ve e, baktığınız zaman da bugün e, bu galibiyet bizim için e, şu andaki puan farkını e, kapatma yolunda e, açtırmamak açısından önemliydi. E, çok zor bir Trabzon deplasmanından döndük biliyorsunuz. E, çok önemli bir galibiyet aldık. E, o maçın da bizim için çok ayrı bir e, önemi var. E, yani e, şampiyonluğu istiyoruz. E, yakın takipteyiz. E, tabii ki e, futbolda neler olacağını hep beraber göreceğiz ama e, biz eğer e, tiyatro oynanmazsa, e, yeni bir film oynanmazsa ya da bir dizinin yeni bir bölümünü görmezsek e, şampiyon konusunda kendimizi favori görüyoruz, iddialı görüyoruz. Bir maç oynandı bizden önce, Galatasaray maçı. Çıkışta da bazı açıklamalar olmuş. Bununla ilgili de birkaç cevap vermemiz gerekiyor. Bizim iddiamız hep sezonun başından beri garip şeyler oluyor diyoruz. Bununla ilgili e, tartışmaya hazırız diyoruz. Fakat nedense bu yapı dediğimiz olay zaten daha da kendisini hissettiriyor. Ne zaman ki Fenerbahçe mağlup oluyor, aa gördünüz mü hani ne oldu yapı? Ya da ne zaman ki Galatasaray maç kazanıyor, aa bak gördünüz mü? Tartışma bir pozisyon oluyor, nerede yapı? Arkadaşlar altını çize çize söylüyoruz. Bunu da söylemeye devam edeceğiz. Biz sezonsal konuşuyoruz. Kalkıp da bir pozisyonda hakem herhangi bir karar verdi diye bunun üzerine bütün anlattığımız sezon boşa mı geçiyor yani? Yani bütün anlattığımız haksızlıklar unutuluyor mu? Dünya böyle bir dünya mı yani? Devamlı katlet, katlet, katlet diyelim takımları. Ondan sonra bir maçta tartışma pozisyonu oldu. Abi, o ne oldu, yapı nerede? Ya da aa kazandık, Fenerbahçe kaybetti, ne oldu, hani yapı vardı? Şimdi hepiniz biliyorsunuz ama ben bir kez daha sorayım. Pozisyonları tartışalım diyen biz miyiz? Meydan okuyan biz miyiz? Bilmeyenler için söyleyeyim. Okuma yazma bilen herkes için de isterseniz yazıp bir kez daha ortaya koyalım. Teklif Galatasaray'dan geldi. Herkes bunu bir kez daha duysun. Canlı yayında Galatasaray yöneticisi İbrahim Hatipoğlu dedi ki bu sezona da bakalım, geçtiğimiz sezona da bakalım, pozisyonlara bakalım, yabancı hakem gelsin baksın dedi. Doğru mu? Var mı? Ben şimdi soru alabilirim. Var mı? Bunun dışında bir iddiası olan var mı? Böyle bir teklif geldi. Devamında da biz kabul ettik. Dedik ki böyle bir teklifte bulunuyorsunuz. Tamam kabul ediyoruz dedik. Doğru mu? Resmi açıklama yaptık. Devamında İbrahim Hatipoğlu benimle görüşmeye başladı. Bir hafta, iki hafta, üçüncü hafta falan derken konuştuk, görüştük.
Ve en son kendisinden gelen teklif milli takım arasında olsun dedi. Milli takım haftasında olsun dedi. Buna da tamam dedik. Tartışılacak bir konu yok. Kimse sağına soluna çekmesin. Buna da tamam dedik. Sonra milli takım arasına girerken de gazeteciler bana soruyor. Basın mensubu arkadaşlarımız sorduğu için ben de tweet attım. Dedim ki milli takım arasında pozisyonlara bakacağız dedim. Doğru mu? Bir saygısızlık var mı? Bir yalan var mı? Yok. Her şey normal değil mi? Sonra bir anda sevgili İbrahim Hatipoğlu'ndan, daha doğrusu sevgisiz İbrahim Hatipoğlu'ndan şöyle bir demeç. Bunlar yalan, böyle bir şey yok. Tarih belirlemedik. Bunun üzerine mesajlaşmış benle. Biz de Galatasaray Kulübü'ne resmi başvuruda bulunduk. Ya yalan söylüyorsun. Gözümüzün içine baka baka yalan söylüyorsun. Ne yapacağımı şaşırıyorum artık ya. Adam yalan söylüyor. E tamam, biz de resmi başvuruda bulunduk. Avukatlarımız Galatasaray Kulübü'ne dedi ki İbrahim Hatipoğlu'na sorun. Acun Ilıcalı'ya gönderdiği mesajı yayınlayabiliyor muyuz? Ne cevap geldi? Cevap yok. Bir anda cevap kesildi. Niye yok? Çünkü yazıyor burada. Tarih yazmış bana. Milli takım arası yazmış. Sonra gözümüzün içine baka baka yalan söylüyor. İnanılmaz bir durum bu ya. Ondan sonra da vay efendim biz niye böyle bir şey istemişiz? Biz istemedik. Siz istediniz. Siz dediniz. Hakemler gelsin dediniz. Tamam dedik. Bu seneye baksın dediniz. Tamam. Geçen seneye baksın. Tamam. Hepsine baksın dedik. Sonuçta e, yine bir tiyatro oyunları. Çok güzel sulandırmalar. E, bir anda toz oldu. İbrahim Hatipoğlu toz oldu ondan sonra. Yok. Acun Bey'le görüşmeyecekmiş bundan sonra. Ne görüşeceksin zaten? Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. Ne söyleyeceksin? Yeni bir yalan mı söyleyeceksin? Bir kere yalan iyi bir şey değildir. Yalan söylemeyin. Teklifim. Ondan sonra dürüst dürüst bir iddiada bulundunuz. Pozisyonlara bakalım diye. Bakalım dedik. İnceleyelim dedik. Kaçtınız. Teraziden kaçan hırsızdır dediniz. Kendiniz dediniz. Terazi diyoruz, kaçıyorsunuz. Ondan sonra da bekliyorsunuz ki böyle kurt gibi. Ay Fenerbahçe puan kaybetsin de bir şekilde. Hani ne oldu yapı? Ne oldu? Biz puan kaybedince haklar, yenilen haklar ne oluyor? Unutuluyor mu bunlar? Bu nasıl bir dünya ya? Nasıl bir sulandırmadır bu? Tartışmalı pozisyon olmuş. Bugün trioya bakarsınız mesela. Bu maçın sonucunu etkileyen en tartışmalı pozisyon ya Galatasaray maçı. Bakın bakalım trio ne diyecek ya da bütün hakem hocalarına bakın. Ne olacak şimdi? Pozisyonlar nasıl çıkacak? En fazla çıkacak elli elli çıkar zaten ki o da bir mucize. elli elli bir kere yakaladılar ya. Hemen bir açıklama, resmi açıklama. Ne güzel bir dünya bu ya. Ben buradan sesleniyorum Fenerbahçe taraftarına. Sonuna kadar mücadele edeceğiz haksızlıkla. Kendimiz için istemiyoruz. Geçen hafta hatta söyledim diye de eleştiride bulundum. Bu eleştiri aldım. Yine aynı şeyi söylüyorum. Biz Türk futbolu için adalet istiyoruz. Kimsenin hakkı yenmesin istiyoruz. Kendimiz için değil. Ülkemiz dünyada rezil oluyor. Bunun sebebini duyuranlar olarak görmeyin. <coughs> Hani hırsızın hiç mi suç yok derler ya. Şu anda yaşadığımız konu bu. VAR'a çağıran hakemi de biliyoruz. Kasımpaşa maçında yüz metreden e, gelen eli görmeyen hakem bugün çıkmış tekrar VAR'a çağırıyor. Yani bunların hepsini zaten biliyoruz, yaşıyoruz. Federasyonumuza yine güveniyoruz. Yani burada şöyle bir konu var. Bu işin çözümü nerede? Sonuçta federasyonda. Federasyon bu işin çözümünü sağlayacaktır. Yaşanan komediyi bitirecektir. Adi bir lig olacaktır diye düşünüyoruz. Bunun için de sonuna kadar da mücadele edeceğiz. Ve şampiyonluk yolunda da her zaman iddialı olduğumuzu söylüyoruz. Takımımız eğer eşit şartlar oynanırsa, her şey eşit olursa da şampiyonun favorisidir diyoruz. Yabancı hakem pozisyonları inceleyecek, evet. Zaten onu da söyledik. İnceleyecek. Ee, yabancı hakem getireceğiz. Yanlış anlamayın. Ee, kimsenin kimsenin dostu olan, arkadaşı olan hakem getirmeyeceğiz yani. Biz yurt dışından hakem getireceğiz. Ee, Şampiyonlar Ligi finali yönetmiş bir hakem pozisyonlara bakacak. Bizim iddiamız şu. Örnek Galatasaray Beşiktaş maçı. sekiz tane sarı kart, iki tane kırmızı kart oldu diyoruz. Verilmeyen. Bahsettiğimiz durum bu. İnsanlara tekme tokat giriyorsunuz. Hakem kart vermiyor. üç kere giriyorsun, dört kere giriyorsun. Adam ne yapacağını şaşırıyor. Ondan sonra da maç kazandığın zaman da e, güle oynaya pozisyon arıyorsun. Aman benim aleyhime bir şey oldu mu diye. Bir kere şunu bir kez daha söyleyelim. Ülkemizde sarı kartlarla ilgili korkunç bir operasyon yapılıyor. İddiamız bu. Biz bunu da araştırmak istiyoruz. İstenilen her pozisyonda zaten tartışmaya hazırız. Galatasaray Kulübü'ne de söyledik. Tabii şu anda herhangi bir yetkili bulamıyoruz. Bol bol açıklama yapıyorlar. Yöneticileri çıkmış terbiyesizce benim aleyhimde ileri geri konuşuyor. Ya kardeşim ben ne yaptım? Galatasaray Kulübü'yle ilgili bir saygısızlığım var mı? Yok. Galatasaray Kulübü'ne hakaretim var mı? Yok. Durup durup sürekli olarak non-stop bir şekilde ilk yöneticisi süper terbiyesiz bir şeydi zaten. Neyse onun cevabını verdim. Bu da çıkmış samimiyetsiz, sinsi. Ne samimiyeti ne sinsiliği ya. Sen teklif ettin, kabul ettik, kaçtın. Üzerine ne samimiyetten bahsediyorsun? A, aklım hayalim almıyor. Bir, bir de üzerine açıklamalar böyle. Geçen sene bizim bir maçımız var. Maçtan sonra açıklama Galatasaray Kulübü'nden. Bizim maçla ilgili. Orada e, sizin pis elleriniz var. E, aslında el yok, sizin pis elleriniz var diye. Aynı maçta yüz kişinin yüzünde ortak olduğu bizim verilmeyen penaltımız var. Yanlış anlamayın. Kasımpaşa maçı. yüz kişinin yüzü de hemfikir. O maçtaki adamın eline değmiş. Sordum, anlattım onu da zaten. Eline değmiş. O pozisyonu bir şekilde skandala çevirme çabaları böyle. Ya, diyorum biz de ne diyeceğimizi şaşırdık artık. Ama şuna bağlayayım ben. Bütün Fenerbahçe taraftarına da sesleniyorum. Bugün tepki çığ gibi büyüyor Galatasaray'a. Adaletsizliğe de çığ gibi büyüyor. Yani burada şunu unutmasınlar. Ee, bu sistem böyle yürümeyecek. Yapı diyoruz ya, yapıda bu işi sulandıranlar da var. Yapıda bu işi karıştıranlar da var. Yapıda pusuda bekleyip aman Fenerbahçe puan kaybetsin saldıralım diyenler de var. Bunların hepsine gerekli cevapları vereceğiz. Takımımıza da güveniyoruz, hocamıza da güveniyoruz. Trabzon'da yaşanan bir komedi olmuştu. Hakemi çağırdılar böyle güzelce, genç hakemi. Hop dediklerini yaptırdılar.
Bugün de dikkat ederseniz aynı operasyon denemesi. Hakem çağrıldı ama isyan eden bir hakem var değil mi bugün? İnşallah e, zamanla e, bir şekilde bu iş düzelecek. Ya ben şu konuda bir daha altını çizeyim de hani federasyon da bu konuda e, net bir çaba içinde olduğunu görüyorum. Gerçi ceza aldım ama önemli değil. E, federasyonun çabasını bu konuda e, hem e, tespit ediyoruz hem de destekliyoruz. Federasyon da bu konuda e, gerçek bir çaba içinde. Bugün e, herhalde genç hakemlere şans veriyorlar. E, bu bir süreçtir, olabilir. Ama daha sonra kendileri kalkıp da bu konuyla ilgili başka bir tasarruf kullanırlarsa saygımız sonsuz. Ama e, şunu da söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, ben herhalde hepiniz benden çok da maç seyredenleriniz vardır. Dünyada VAR karışmıyor. Karışmıyor. Her pozisyona karışmıyor. Hop adam pozisyon aramıyor orada. Gidin seyredin ya. Hani benden çok seyreden genç kardeşlerimiz var. Futbolu her dakika takip eden insanlar var evinde. Ben her dakika takip edemiyorum. Ama takip ettiğim yüz maç varsa Avrupa'da, Şampiyonlar Ligi'nde elli maç varsa hayatımda hiç VAR'ın tartışmalı bir pozisyonda müdahil olup da hop burada penaltı var dediğini görmedim. VAR'ın zaten protokolünde hakem bir şey görüyorsa karışma var. Trabzon'da ne oldu? Birinci penaltıyı verdin. Alakası yok. İkinci penaltıyı verdin. elli elli. E ne oldu? E şimdi bugün ne oldu? Yine çağırıyorsun. Yani e, akıl alacak ki yüzde yüz görüyorsan çağır diyorlar mesela. Ha faulde mesela Galatasaray golünde mesela faul mü var? Çağır diyor hakem. Yüzde yüz görüyorsan bunu. Durum bu. İnsanlar şaşırıyor. Şaşırıyorlar. Olabilir mi böyle bir şey? Yurt dışından geliyorlar. Bakıyorlar burada bir şey var. Şaşırıyorlar. Jesus bu ülkeden nasıl gitti? Ne dedi giderken?
Sportif gerçekliği yok.
Sportif gerçekliği yok deyip gitti değil mi Jesus? Tamam, Jesus işte şu anda dünyanın önemli hocalarından biri değil mi? E, Mourinho da aynı şeyi söylüyor. Ya herkes aynı şeyi söylüyor. Ne diyor? Beşiktaş'ın teknik direktörü ne diyor? Trabzon'un başkanı ne diyor? Herkes aynı şeyi söylüyor. Demek ki burada garip bir şey var. Var yani, gerçek var, bu, bu var yani. Ama söylediğiniz zaman vay efendim yapı diyorsunuz. Bak gördünüz mü? Yani puan kaybederiz biz. Arkadaşlar, Türkiye'nin bugün Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitmesinin ana başrol oyuncusu Fenerbahçe'dir. Kendinizi böyle bir günlükle bizim mağlubiyetimizi kovalamaya falan kalkmayın. Buradan sesleniyorum herkese. Bugün Şampiyonlar Ligi'ne bir takım direkt gidecekse bizim topladığımız puanlarla gidecek. Gidin bakın bakalım beş senede Fenerbahçe kaç puan toplamış. Ee, İnternette yazıyor. Gayet güzel bir şekilde bakabilirsiniz. En yüksek puan toplayan biziz. Bizim bir maçımızı bekleyip aman A Z Alkmaar olabilir, kazadır bu. Manchester City üç maç üstte kaybetti. Olabiliyor değil mi? Takımlar maç kaybeder. Ne oluyor onun üzerine bir senaryo hemen, ha bak demek ki yapı yok. Tamam şöyle anladık. Biz maç kaybettik, demek ki yapı yokmuş. Hadi dağılalım. Sayın Erden Timur yapı ile ilgili konuşan e, Galatasaray yöneticisidir. Bu bir. İkincisi Sayın Erden Timur pozisyonlara bakalım, getirin yabancı hakemi pozisyonlara baksın diyen ilk Galatasaray yöneticisidir. Bu iki. Sonra ikinci Galatasaray yöneticisi de aynı şeyi söyledi. Biz de bakalım dedik. Sonucu hepiniz görüyorsunuz. Erden Timur'un lafıyla e, e, basın toplantımızı bitirelim. Teraziden kaçan hırsızdır.